Arkadaşlar merhaba, EAFC'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Playoff'larda gayet başarılı olan kadromuzu deneyeceğiz. Eğer son videoyu izlemediyseniz kadrom da bu şekildeydi. De Jong vardı, Rijkaard vardı, Kewell vardı, Del Piero, Felipe Anderson, sağ CM, Son vardı. Böyle bir kadro ile çıkıyorduk sahaya. Bayağı bir fodder'ım var. Bunları basacak bir SBC arıyorum arkadaşlar. Yani çok iyi bir SBC gelmesi lazım. Öncelikle şu yeni gelen Centurion kartlarına bakalım bir. Size bunları bir yorumlayayım bir güzel. De Bruyne geldi. Bence De Bruyne iyi bir kart arkadaşlar ama farklı bir şeyle geldi. Uzun topla pasta geldi. Bence diğeri zaten çok iyiydi. Onun kalması tercihim olurdu. Yani keskin pas plus'ı daha iyiydi bence. Aitana Bonmati geldi. Bu kart kesin çok iyidir. Ben base kartında bu kartın staminasının biraz düşük olmasından dolayı yakınabileceğimi söylemiştim. Ama şöyle bir durum var ki bu kart yüksek yüksek çalışma oranı var ve üçlü orta sahada bence o staminasının eksikliğini hissettirmeyebilir. Zaten 1 milyon civarı bir şey, yani çok iyi bir kart. Odegaard'ı biliyoruz. Musiala geldi. Musiala'nın şutu biraz sıkıntılıydı. Bitiriciliğine bayağı beklenmiş. Zaten 5-4 kart. Bu kart iyi arkadaşlar. Musiala'yı zaten oynatmıştık biliyorsunuz. Yani olacak iş değil bir driblingi vardı. Müthiş bir kart olmuş. Guerrero vardı. Pedro, Rashford, Watkins'i söyledik. Marta'yı yapmam dedim. Williamson 1.70 stoper olmaz. CDM'ye de koyulmaz. Chiesa kartı dün Rivals'ta karşıma geldi. Ağzıma sıçtı. Bayağı iyi bir kart zaten. Base kartı da ben beğeniyorum. Kore'nin çok iyi olduğuna eminim. Sadece biraz gol atma yolunda trade sıkıntısı var. Yoksa onun dışında driblingi falan çok iyi. 87 bitiriciliği var. Bunda bir plase trade olsa oyundaki en iyi kartlardan biri olurdu büyük ihtimalle. Felipe Anderson'un iyi olduğunu biliyoruz. Olga Carmona gelmiş. Bu da 1.60 boyundaydı galiba. Fena bir kart değil. Bence oynayabilecek bir kart sol bekte. Bu arkadaş geldi. Bunun boyu uzun. Ama genel olarak defansif statlerinin yüksek olması kafa isabetindeki 94'ten kaynaklanıyor. Çok bir şey beklememek gerekebilir bu karttan. Orta orta çalışma oranı 1.91 boyu var. Çok başlangıç kadrolarında oynatılabilecek bir kart. Bunları konuştuk. Nandes fena durmuyor ama oynat. Ya satılamazım varsa yedekten sokup defansa yardım ettirebilirim belki. Hani en kötü senaryoyu söylüyorum ama gider Lorente alırım. 5K'yı onu koyarım. Onun yerine daha iyidir. Ha, benim adım Vidic. Vidic iyi arkadaşlar. Defansif istatistikleri zaten çok iyi. Sadece interceptionları 87 ve kayması 88. Vidic aldığında bir 90 istiyorsun her stat'i orada defansta. Bence çok tercih edilmesi gereken bir kart değil. Ben Vidic'e yapacağımı Arao oynatabilirim mesela yani. Arao da gayet görevini yapan bir kart sonuç olarak. Böyle düşünüyorum. Aa, bu arada Bellingham geldi. Asıl onu konuşmadık. 79 hızlanma. Ben yapmam. Bendeki Bellingham satılabilir değil. Abi zorla hero paketi yaptıracak bana ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hero paketi yapıyoruz. Duplicate Harry Kewell.
Haha. Oğlum ya bu Europekler seviyor bizi ya. Anlatabiliyor muyum? Park Jae. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Süper. Ama zorla o Bellingham dedi ki abi dedi sen bu işi yap. Garantisi ne dedim? Garantisi benim kardeşim dedi. Ona bir de bir yol bulacağız yani. Yapacak bir şey yok gibi duruyor. Yılport, Samsunspor. Haydi beyler. İlk maç. Zormuş bu hafta WL galiba. Biraz zor dediler. Haftanın ilk maçı. Oha. Abicim ama yani böyle gol olmaz ki ya. Ya benimki de girsin ya. Çok kötü oynuyorum da. Abicim her şeyi yeme ya. Of. Bayağı iyi gol yani. 3-2. Devre bak çıkacaktım 3-0'da var ya. Hadi be. Ya. Ya oraya mı dedik geri zekalı? Abi hadi basın ya. Biliyordum. Kaydıracağını biliyordum. Kaydıracağını adım kadar biliyorum. Çünkü çok riskli kaydırmamak. Ah kusacaktım amına koyayım stresten ya. Tamam her şey yeniden başlıyor. Ah siktir ya. Ulan bir geçsem var ya çevirecektim ya. Ya abi benim aklımı sikeyim ya. Hep aynı şeyi yapıyorum ya. Beklesen amına koyayım. Beklesen ölür müsün Ahmet ya? Vermeyecek abi tabi oyun şimdi. Bu salaklığı yaptığın için sana o maçı vermeyecek. Kanka ya. Kadrosuna bakmadım. Vallahi maç kazanamayacağım galiba bu gidişle.
Ya Allah cezanı versin ya. Ya o kadar kaleci hatası bir gol ki şu. Kanka yeme artık ya. <laughs> Allah'ım ya, her şey gol yiyor herif ya. Abi niye ben sürekli 45+1'de ekstra goller yiyorum ya? Ya oğlum. Ne oluyor oğlum? Ne oldu oğlum orada? Oğlum. Oğlum ataktayım lan. Ya abi kırmızı kart ver o zaman ya. Bu nasıl hareket ya? Osursan daha iyi gol olur amına koyayım. Bu ne lan? Abi evet, ben de çıkardım ya. Özür dilerim şu golü sana attığım için Emre Kapon. Vay, kalede sıkıntı çekmeyeceğiz. Abi çok ilginç bir kadro. Abicim gitti 75 overall'lik adamdan gol yedi ya. Ben ne oluyor oğlum bu kalecilere ya? Gol. Hani R1 R1 o mavi tık var ya, o senin götüne sokacağım şimdi ha. Adam savun diye veriyoruz orada ya. Abi kaybettiğim adama bak ya. Bir türlü istediğim topu oynayamadım abi. Böyle olacağını biliyordum zaten. O playoff'larda bana iyi davrandılar. Güzel maçları da saldılar bana. 3 maçtır yani kriz ya. Bu ne oğlum, 3 maçtır sürekli bir terleme, sinir, stres yaşıyorum ya. Bir maç kolay geçsin oğlum, bir maç ya. Herif nasıl, ne kadar kötü bir kadroyla yendi oğlum beni. Abi herif sürekli gol yiyor ya. Bak yaptığı başka hiçbir şey yok. Gol yemek dışında hiçbir şey yapmıyor ya. Yemin ederim ya. Bravo Kibble be. İşte bu be.
Bravo. Evet. Kazanıyoruz. 2002 loss oldu. Tamam. Geçen sefer de bu noktadaydık. Ederson gördüğüm en iyi kaleci falan bu arada. Gerçekten çok iyiydi yani. Kaç maçtır. Olası bir Ederson transferi yapabilirim yani kadro. İyi ki dışarı attı var ya, delirirdim şu golü yesem ya. Saçma sapan bir şey oldu amına. Bravo be. Hayır. Abi gerçekten bir cacık oynamıyor adam. Yine geldik. Bravo. Çok kötü gol. Ederson'u alma fikrim falan değişir bu golden sonra. O derece kötü bir gol. Galiba en iyi kaleci Courtois ya. 71K olduğu için o galiba. Oğlum her şeyi nasıl yiyebiliyorsun? Ben inanamıyorum oğlum. Her kaleyi bulan şut gol oluyor ya. Bronz kaleci gibisin amına koyayım. Bir şeyi kurtar lan. Abi yine yedi ya. Oğlum bu kadar kötü bir kaleci yok galiba ya. Herif her şeyi yiyor ya. Abi maçtan sonra değiştireceğim ya. Unutuyorum her maçtan sonra da. Bravo Felipe Anderson ya. Uf, ben zaten 12 kişiye karşı oynuyorum kaleciyle beraber. İşte bu Kibble. Ya oğlum oraya mı sence ya? Ya oğlum var ya taşşak geçiyorlar adamla ya. Ya ben niye oraya pas atmak isteyeyim ki? Ben geri zekalı mıyım? Sence niye oraya pas atmak isteyeyim ya? Dalga geçiyorlar adamla. Golü yedirteceklerdi ya. Yeni bir kadro yaptım kafamda. Bu kadroyu şimdi ilk 10 maç oynayacağım. De Jong yerine Valverde alacağım galiba. Öyle bir planlama yaptım. Bir şeyler deneyeceğiz ama şimdi bu takımla devam edeceğim. Evet. Bu ne kanka? Kusura bakma abi, bu golü atmak istemezdim. Of. Felipe Anderson.
Güzel. Dead Row FC. Geçtik takımı. Neymar var galiba. Depay'mış. Oh. Of. Heung-min Son. Abi inanamıyorum ya. Herif R1 driblingle geldi içeri ya. Of tut. O da bana attı ya. Kanka ben kaydırmadım kaleciyi. Niye öyle duruyor ya? Abi bu aptal mı bu Maignan ya? Bravo. Bravo be. Ya oğlum nereye atıyorsun ya? Adam var orada işte. Abi bu gerizekalı Arao yüzünden gol yiyorum ya. Abi şu yaptığı hareket ne kanka, o pas ne amına koyayım ya. Dümdüz önündeki adama pas atmaya çalışıyor. Of. Vallahi iyi gol. İlgilendirmiyor beni artık. Kötü gol, iyi gol. Hiç sikimde değil abi. Hata yapılıyor çünkü sürekli bir şeyler oluyor yani. Çok var ya, o kadar emindim ki gireceğine. O açıyla öyle bir güzel vuruyor ki şerefsiz. Evet. 5-3 olduk. Ya 7-3 kaparsak iyi de. Ya vallahi yine bu haftada bir oyunlar oynanıyor üstümüze, belli değil. Oo, iyi kadro. Aa, penaltı verdi. Güzel. Del Piero. Ah be ya. Of ya, şu Chiesa çok iyi ya. Abi hayır ya. Ya bu Oblak da var ya, benim her maçımda çok iyi ya.
Abi süpersin Del Piero ya. Amına koyayım, İngiliz anahtarı gibi herif ya. İşte bu. İşte bu Rashford. Adamım be. İşte bu be. Kritik anların adamı be. Haydi beyler. Maçı kazanıyoruz. 7'de 3 fix başlangıcımızı yapıp sonraki günde 7000 alıp 14'e demir atıyoruz haydi. Vallahi ayak dışı. Bravo lan Eric Evil. Hadi beyler be. Güzel kafa. Hayır. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. 6004 loss başladık. Takım acil değişiyor. Gidecekler bir numaralı isim. Sayın orospu çocuğu. Maignan. Moralim o kadar bozuk ya. Çok sinirleniyorum abi. Yapacak bir şey yok ama sinirlenmeden de olmuyor. Arao bir maç ağzıma sıçtı. Yani bayağı şanssız bir 10 maç geçirdiğimi düşünüyorum. Bence 6-4 yapacak kadar kötü de oynamadım. Güzel goller de attım. Galiba kalan 10 maçımı da böyle oynayacağım. Kaleye sadece Courtois alıp CM'ye de Valverde çekeceğim. Öyle bir düşüncem var. Sonrasında bakacağız. Ve bu arada yeni bir kart geldi. Onun hakkında hiç konuşmadık. Onunla da bir değinelim. Barella kartı geldi arkadaşlar. Bu dayanıklılığı var ve amansız plus'ı var. Yani driblingi falan çok iyi bir CDM, CM'ye göre. Kötü bir kart değil kesinlikle. Bence güzel bir kart ama 385K 3-3 değer mi bilemiyorum. Ben şahsen değeceğini çok düşünmüyorum. 385K çok fazla bir para yani. Bu kartı yerine gidip Valverde de alabilirsiniz. Yani bilmiyorum, kadronuzdaki böyle aranan isim şlak diye oturuyorsa kullanılabilecek bir kart. Onun dışında ben şahsen yapmayacağım. Düşüncelerim böyle. Arkadaşlar öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu oyunun da bu kendince yarattığı bir momentum var. Ondan kurtulmak lazım. Başka türlü olmuyor. Görüşürüz.